Trakya'nın yeni lezzeti, Edirne kebabı. Zengin yemek çeşitleriyle lezzet şöleni sunan Edirne mutfağı, tava ciğeri, köftesi ve asırlık tarifleriyle bu yemekleri yiyenlerin damaklarında hoş bir tat bırakıyor. Türkiye'nin en çok turist çeken şehirlerinden biri olan ve yemekleriyle de ön plana çıkan Edirne'de, kentin yöresel ürünleriyle yeni bir gastronomik lezzet daha kent mutfağına kazandırıldı.
Bu bir e, Ramazan yemeğinde Vali Bey'in talebi üstüne üzerine düşündüğümüz ve bir yıldır bunun üzerinde çalıştığımız e, bir yemek e, ve artık gastronomi vitrinine çıkıyor. dokuz on iki Mayıs tarihleri arasında Güney Kore'nin e, başkenti Seul'de jürilik yapacağım e, yemek olimpiyatlarında e, birçok yabancı şeflerin beğenisine sunulacak. E, sonrasında şehrimize döndüğümüzde Edirne Gastronomi Merkezi'nde en tercih edilen yemekler arasında satışına sunulacak. Bize ait olmasını şöyle diyebiliriz. Bu ne bir köfte ne bir kebap. Kebap dememizin tek sebebi e, pişirme tekniğini kebap kullanmamız ve onun formunda kullanmamız. Kaburga, köftelik kaburga eti kullanıyoruz ve kebapta olmayan birçok malzemeyle harmanlayıp en vurucu lezzeti yapan Meriç yer fıstığının yüzde elli yağ oranına sahip olması, besleyici bir içeriğe sahip olması ve yüksek kalorisiyle bizim yemeğimi, yemeğimizi daha vazgeçilmez bir hale getiriyor. Yediklerinde e, bunu örnekleyecek olursak böyle önceden patlayan sakızlar vardı insanların kullandığı, e, şekerler vardı pardon e, ve uzun süre ağızlarında patlıyordu. Bu lezzet de yedikten yarım saat kırk dakika fıstığın tadı asla ağzınızdan kaybolmayacak. E, mamzana e, bize özgü bir meze, Edirne'ye özgü meze. Fakat bizim mamzanamız yoğurtlu bir meze. Biz de burada mamzanayı yoğurtla karıştırmadık. Fakat e, tabağımızdan karbonhidratı çıkarttık. Bunu sadece ekmekle verdik ve yoğurtla mamzanayı eşliğinde kebabımızı öyle servis ettik. E, baharatlar da e, kendimize özgü taze kurutulmuş baharatlardan elde ettiğimiz baharatlardan. E, kebapta olmayan bir kekik var içerisinde. E, karabiberimiz var. E, kırmızı toz biberimiz var. En önemlisi e, kebaplarda kullanılan yağlı pul biber var. Biz bunu devre dışı bırakıyoruz. Kendi karaağaç kuru biberimizi kurutup robottan geçiyoruz ve bunu yağlıyoruz. Ve bir gün beklettikten sonra kebabımızın içine öyle alıyoruz.